Yalnız geçen uzun romanlardan sonra kendime bir kulübe yaptım. İçinde biriktirdiğim kitaplarımın ardından huzurda bıraktım. Kapkaçaklarım düzgün, sobamın içinde biten odunlarımı istifledim. Çayım, çayım çoktan hazır. Sallandığım sandalyede manzaraya tekrar baktım. Öyle dalıp gittim. Ufka, karlı dağlara, büyük hırçın ormanlara, rüzgarlarla aşmaya çalıştım. Hissizliğime gizli sırları deşifre ettim. Sükut bulmuş duygularım arşlarla sırlaştım. Çetiklerimi de giydim. Minnoşuma mamasını verdim. Katran bakışlımı da unutmadım. Dosdoğru davranan bir tek onlar kaldı. Aslında çok yalnızız. Hiç reklam yapmadığım, abartmadığım, şımartmadığım birisisin. Aslında kalbimde şımarttığım, abarttığım, kıskandığımsın. Sobanın başında okuduğum, bitmek bilmeyen günlüğümsün. Hiç olmayacak kadar aradığım huzurumsun.